Birinci soruda burası x birim arkadaşlar. Burası da fx kadar. Gx fonksiyonunu bulacak olursak gx alanmış. Alanı da dik kenarları çarpıp ikiye bölüyoruz üçgende. Yani x çarpı fx bölü ikidir. Gx'in türevini alacak olursak çarpımın türevinden birincinin türevi bir çarpı ikinci artı ikincinin türevi f türevi x çarpı birinci bölü iki. X yerine üç yazacak olursak f üç artı f türev üç çarpı üç bölü ikiden f üçümüz bir verilmiş. Burası bire eşit. F türev üçümüz yedi verilmiş. İşlemleri yapacak olursak bir artı yedi kere yedi çarpı üç bölü ikiden cevap on bir bulunur. E şıkkı. İkinci soruda fx'i gx artı hx şeklinde yazıyorum. X yerine bir yazacak olursak f bir eşittir g bir artı h bir bulunur. f bir g bir eşitmiş. Bunlar birbirini götürür. Buradan h birimiz ne bulunur? sıfır bulunur. h bir sıfırsa g bir de sıfırdır. f bir de sıfırdır. Şimdi de fx'in türevini alalım. F türev x eşittir g türev x artı h türev x'tir. Bakın h türev nedir? Eksidir. Alt tarafta. G türev nedir? Üst tarafta. Bu işlemin sonucunda f türev g türevden daha küçük bir şey çıkar. Demek ki f türev böyle bir fonksiyonmuş arkadaşlar. Grafikten g türev fonksiyonu x ekseninin üst tarafında olduğu için pozitif. Demek ki artan bir fonksiyon. H türev fonksiyonu x ekseninin altında olduğu için sıfırdan küçüktür. Demek ki h azalan bir fonksiyon. Bu bilgilere göre bir noktasında üç fonksiyon da sıfır arkadaşlar. Buradan geçiyorlar. H azalan olduğu için böyle bir grafiktir. G artan olduğu için böyle bir grafiktir. F de böyle bir grafiktir arkadaşlar.
İki noktasındaki görüntülerine bakacak olursak arkadaşlar, G iki en üstte, F iki ortada, H iki en altta. Yani H iki küçük, F iki küçük, G iki görüntüsü oluşur. Hangi şıkta var bu? D şıkkında. Üçüncü soruda parabol x eksenine teğetse delta eşittir sıfırdır. Delta da b kare eksi dört A C'ye eşit. B'miz A olmuş. Yani A kare eksi dört çarpı A'mız bir çarpı C'miz de B olmuş, eşittir sıfırdan. Buradan A kare eşittir dört B bulunur. Parabol y eşittir x doğrusuna da teğetse bunları birbirine eşleyip deltalarını sıfır yapacağım. Yani x kare artı ax artı b'yi x'e eşitliyorum. Bu tarafa atıyorum. Ve x parantezini alırsak a eksi bir x artı b eşittir sıfırdan. Bunun deltasını da sıfır eşitleyeceğim. Yani b kare eksi dört çarpı bir çarpı b sıfır olacak. Buradan a eksi birin karesi dört b'ye eşit olacak. dört b'leri birbirine eşleyecek olursak a kare eşittir a eksi birin karesinden a kare eşittir a kare eksi iki a artı birden a kareler gitti. Buradan a'mız bir bölü iki bulundu. dört b de a kareye eşitti. dört b eşit de bir bölü ikinin karesinden b'miz de buradan işlemler yaptığımız zaman bir bölü on altı bulunur. Bizden a ile b'nin çarpımı soruluyor. bir bölü iki ile bir bölü on altıyı çarparsak bir bölü otuz iki bulunur. E şıkkı. Dördüncü soruda f eksi bir sıfıra eşitmiş. X yerine eksi bir yazıyorum. Eşittir sıfırdan. Eksi a artı b artı altı eşittir sıfır. Buradan b artı altı neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. F fonksiyonu daima artanmış. Ne demek bu? Türevi sıfırdan büyük demek. Türevini alacak olursak üç a x kare artı iki b x artı bir büyük sıfır olacak. Bu ifade sıfırdan büyük olacaksa arkadaşlar Başlama işaretimiz artı türevde. Hep artı gidecek demek ki. Yani işaretini değiştirecek kök yok. Kök yoksa ne demek? Delta küçüktür sıfırdır. Bunun deltasını sıfırdan küçük yapacağız. Delta neydi? B kare eksi dört A C idi. Küçük sıfır. B'miz iki B. iki B'nin karesi eksi dört çarpı A'mız üç A. C'miz de bir küçük sıfırdan. Düzenlersek dört B kare eksi on iki çarpı A yerine de B artı altıyı bulmuştuk. Küçük sıfır. dört ile sadeleştirirsek B kare eksi burada üç kalır. üçü dağıtacak olursak üç B eksi on sekiz küçük sıfır bulunur. Çarpanları ayıracak olursak çarpanları eksi altı ile artı üçtür. Buradan B eksi altı çarpı B artı üç küçük sıfır bulunur. Tabloya yazacak olursak bunları köklerimiz eksi üç ile altı. Başlama işaretim B'nin artı arkadaşlar, artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük yer lazım bize. Eksi üç ile altıyı da alacağım. Daima artan dediği için bunları da alabilirim. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı bulunur. Bunları toplayacak olursak eksi üçten üçe kadar olan toplam ne yapıyor? Gidiyor. Ne kaldı? altı, beş daha on bir, dört daha on beş bulundu. C şıkkı. Beşinci soruda fx'in türevini alacağım. F türevi x eşittir altı x kare eksi on sekiz x eksi m bulunur. Gx'in de türevini alacağım. G türevi x eşittir. Çarpımın türevinden birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi f türevi x çarpı birinci x küp. Bakın f ve g'nin eksi birde yerel ekstremumları varmış. Ne demek bu? F türev eksi bir sıfırdır. G türev eksi bir de sıfırdır. Eksi bir yazacak olursak G'de arkadaşlar türevde üç çarpı eksi birin karesi üçtür. F eksi birimiz artı f türev eksi bir çarpı eksi birin küpü eksi birdir. Buradan g türev eksi bir sıfır, f türev eksi bir de sıfır. O zaman f eksi bir de sıfır gelir.
F'in türevine de eksi bir yazdığımız zaman arkadaşlar f türev eksi bir ne gelir? sıfır gelir. Burası altı artı on sekiz eksi m'den m ne bulunur? yirmi dört bulunur. Fonksiyonun kendisine de <clears throat> f'in kendisine de eksi bir yazacak olursak f eksi bir eşittir. Bu da sıfırdı. iki çarpı eksi birin küpü eksi dokuz çarpı eksi birin karesi eksi m'yi de yirmi dört bulduk. yirmi dört çarpı eksi bir eksi k'dan sıfır eşittir. Eksi iki eksi dokuz artı yirmi dört eksi k'dan işlemleri yaptığımız zaman k'da on üç bulunur. K artı m soruluyor. K'yı on üç bulduk. M de yirmi dört toplarsak otuz yedi bulunur. D şıkkı.